Polis soyguna karışanlardan birinin sakalsız görüntüsünü ele geçirdi. Kimliği tespit edilmeye çalışılıyor. Bulunursa çok fena olacak.
Lan. Ulan herif resmen benim yerime geçmiş be. Bugün yerime geçen benim yarın payımı da alır be. Hatta yerini beklemez, bugün alır lan. Telefon yok. Cüzdan da yok. Hay ben böyle şansın, her şeyi arabada unuttum be. Pardon birader. Bir cep telefonun var mıydı be?
Vardı.
Bir kullanabilir miyim onu?
Hayır.
Vallahi büyüksün. Helal.
Polis güpegündüz kuyumcu soyan çetenin peşinde. Güvenlik kamerası görüntülerinden soygunun profesyonelce işlendiği anlaşılıyor. Polis çetenin kimliğini açığa çıkarmak üzere. Ha çıktı, ha çıkacak.
Aha o adamlardan biri. Tutun, kaçıyor, kaçıyor.